Perma istiyorum.
Neden perma istiyorsun?
Çok düz kaldı saçı.
Çünkü bunu permada biraz daha kurutacak.
Evet.
Buna hazırsanız
Hazırım. Sen yaparsan güzel olur Sabit abi. <laughs>
perma güzel olur. Güzel olur ama perma yaptım çünkü bunu şekillenmesi ileride nemlendirici nemlendirip şekillenmem lazım.
Tamam, yaparım. İkisi çok olur değil mi? Renklendirme, boya. Tamam, sadece perma yapalım.
İki tane kilosa üstüne gelmeye gerek yok.
Tamam.
Perma,
Tamam, perma istiyorum. Bir de permanı deneyeyim.
perma kabarsın mı? Dalga olmasın.
Sana bırakayım ben ya. Ben perma istiyorum. Sen nasıl yapıyorsan yap. Sen güzel yaparsın Sabit abi. Hiç pişman olmadım.
Hadi başlayalım.
Tamam, başlayalım. Ya senin şeyini seviyorum böyle. Tam anlatamasak bile yakışanı yapıyorsun ya. <laughs> Maharet bunda galiba.
Şarkı mı kesin yoksa?
Sen nasıl dersen öyle olsun. Doğal kıvırcıkmışım gibi oldu. Çok güzel oldu. Sanki annemden böyle olmuşum gibi.
Evet tamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim Sabit abi.
Teşekkür ederim.
Çok memnun kaldım. Çok beğendim. Doğal kıvırcık gibi. Sabit abi gene konuşturduğu maharetini.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.